Yapsak? Vallahi yoldaşlar siz söyleyin, ben şu an takıldım. Ne istiyorsanız onu söyleyin. Bugünkü vakayı vuku. Yak, yak panzer E yüz tamam. <clears throat> Dur bir de şuna çokonat vereyim. Eh, çokonat. Evet. Çokomelli yak panzer. Ha, bir de şundan verelim. Dur bakayım. Var zaten elimizde bir sürü. Ah, bu da bana fırfır. Tamam. Evet, bayır domuzu. Biz giriyoruz Tufan abi.
Aynen.
<laughs> Ele geçirilmiş avcı. Evet. Giripus var abi. Demin oynadık. Taha abi.
Lanet olsun.
Giripon.
Nereye gittiğini biliyorum.
Ne adını bile bilmiyorum. Geldi baktım aldım.
Yoldaş bir alt çizgi sıfır dokuz nereye gittiğini bildiğini iddia ediyor.
Ananı arıyorum. Can puanlı. Aa. Can puanlı.
Seni boğazladığımı görüyorum.
Evet.
Yoldaş X U R üç seni boğazladığımı görüyorum diyor.
Evet. Ben yazdım ilk. Tamam, Yak Panzer, sonra Gripon. Sonra E yüz. Ele geçirilmiş E yüz.
Fatih'ten kalan yarım kuvvet iksirini de ben bir içtim. Üstüne de artı dokuz armorları bir çektim. yedi yüz otuz kritik vuruyorum. Tek atıyorum sağa sola. Yer misin yemez misin? Bir baktım.
Bir baktım.
Yoldaş Nizam bir alem gaza gelip tek atıyorum sağa sola diyor.
Şavrot üzerime geliveriyor. Aman Rabbim dedim.
Три полоски. Адидас кроссовки. Три полоски, три по три полоски. На штанах полоски, триста
Yoldaş X U R üç yoldaşlarla Tripaloski yapıyor.
Yürü yavrum yürü. Fistanın sürü. Ananı arıyorum E yetmiş beş. <clears throat> Prototipo.
<laughs> T L dört bu açıları hiçbir yerde göremezsin aslanım. Yani ben açı manyağıyım. Dikkat et kendine. Al. <laughs> Görüyor musun nasıl sektiriyorum koçum? Alırım aklını. <laughs> Ops. Yallah garaja hadi. Hadi. Çöp tenekesi. Ele geçirilmiş T L dört olduğu için.
Barış dikkat et, iki kişiyiz ha.
Tamam abi, sıkıntı yok. Bu tam Sovyet T L dört olsa görürdük. Aa, paralı tank. En sevdiğim. Paralı tankları ağlatmak. Demek sen para verdin bu oyuna ha? Hadi yallah. Püh. Hadi. Te. Git buradan. De. Şimdi sıradaki kurban nerede? <laughs>
Elini e,
Bir ol alt çizgi sıfır dokuz yoldaş elini dedi.
Oo. Oo. Şu lanet olası kapıların canı cehenneme dostum. Ananı arıyorum. Danani na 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 danani na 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 danani na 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 dana dana. Hayır, döndür döndür. Tamam, al, yapacak bir şey yok. Heh. Öyle bir çıkış yok kardeşim. Öyle bir çıkış yok. Öyle bir çıkış yok. Al. Adamın parasına sıçarım. Bana ne? Yatırmaz. <laughs> Gitsin.
E, Adamın parasına da sıçtın ha.
<laughs> Oh. Dana na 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 dana na na na. Tamam. Seni boğazladığımı görüyorum E yetmiş beş.
Bu saçmalık da ne böyle?
Yoldaş Cicro alt çizgi X'de bu saçmalık da ne böyle diyor.
Al. Hadi lan oradan. İşte Heat merminin canı cehenneme bu yüzden diyoruz. <clears throat> Ah eyvallah abim. Namlusuna soktum mermiyi o yüzden. Ya bu oyuna para yatıracağına gitsin Steam'den güzel bir oyun alsın ya. Ne bileyim.
A P'ye geçelim bundan sonra.
Ben ettim, sen etmedin mi?
Öyle.
Yoldaş Nizam bir alem o o o o manyak diyerek ortamı kızıştırıyor.
Şak! <clears throat>
Adamlar nerede? Nereden ateş ettiler sana?
Sağda abi, sağda L C on doksan, sağ tepede, arkandaki tepede. Hmm, K mı orası? K bir bölgesinde. Nasıl bir bakayım? Guns damage.
Güzel maç.
Güzeldi. Ömer Yoldaş, umarım keyifli bir seyir sunmuşuzdur Jagdpanzer yüzle efendim. Şimdi neydi? Gripon'du. Sonra E yüzdü. Onu Aydın abi istemişti. Eyvallah yoldaşım. Arada işte denk geliyor böyle. R N G müdahil olmasa Otoboka her zaman iyi gelecek de maçlar. R N G müdahil oluyor.
İkimiz de dört sekiz vurmuşuz ya.
Hı hı. Neydi alacağım? Gripon. Beddua gibi tank, sanki Gripol der gibi. Gripaloski. Grip, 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 grip. <laughs> Gripaloski.